Biz insanlar, kainatın içinde nokta kadar bir yer kaplayan dünyada yaşıyoruz. Dünyanın içinde de nokta kadar yer kaplıyoruz. Evreni merak etmeseydik ne olurdu? Cabir bin Hayyan, 8. yüzyıl, yıl 760.
Ne öğrendin Cabir?
İlmin ve kudretin bir tek sahibi vardır.
Doğanın renklerine bak. Uzanan Küfe şehrini, dağları ve şu koca ağacı sarsan rüzgarı düşün.
Hiçbir şey yoktan var olmaz. Var olan bir şey de yok olmaz. İlim ancak insanlığa faydalı olduğu sürece yapılmalıdır.
Doğru Cabir. Görmesek de hissedebiliyor, hayal edebiliyoruz. Bir zamanlar sen meraklı bir çocuktun. <laughs>
8. yüzyıl, yıl 735.
Daha sert vurmamız lazım. Eğer kıvılcım güçlenmezse ateş yakamayız.
Zaten ateş yakmamalıyız. Sadık hocamız sana ateş yakmayı yasakladı.
Bu kadar korkmamalısın Agah.
Çocuklar, artık derse yetişmelisiniz.
Küçük Cabir'in bulduğu cam parçasıyla ilgili bir planı vardı. Bütün gece herkes uyuyuncaya kadar bekledi.
Ha?
Laboratuvarı kullanmak için izni yoktu çünkü. Herkesin uyuduğundan emin olunca...
Cafer Hoca görse bana çok kızar.
Laboratuvarın içinde küçük Cabir'in ilgisini çeken her şey vardır. Taş, toprak, boyalar, bitkiler, kaplar, çeşitli aletler, ilaçlar, tozlar ve sıvılar.
Nerede bunlar? Nerede? Of! Hı? Ha? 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 Şimdi tamam. Başlayabilirim. Hı? Eğer camı istediğim gibi bükebilirsem, ışıkları da istediğim yönde kullanabilirim. Böylece güneşi odama getirebilirim. Hı? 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 <laughs> Başardım. Ne? Aa! Aa! Eyvah! İsteyerek yapmadım.
Cabir, sen zeki ve çalışkan bir çocuksun. Bilim öğrenmek gerek. Böylece güneşi, yıldızları, dağları ve denizleri daha iyi anlayabilirsin. Fakat bunu yaparken kendine ve etrafına zarar vermemelisin.
Söz hocam, bir daha olmayacak.
Cabir nihayet cam parçalarıyla daha o yaşlarda ışığı bükmeyi başarmıştı. Üstelik bükülen ışığı kendi geliştirdiği bir çark sistemiyle ışık alamayan başka bir karanlık ortama yönlendirebilmişti.
Taze elmalarım var.
Balık var balık, gel.
Meyvenin en tazesi burada, en tazesi.
Gel, balık var balık, gel gel.
En taze meyve burada. Taze elmalarım var.
Balık var balık, gel.
Meyvenin en tazesi burada, en tazesi.
İstediğim şeyleri buldun mu?
Biraz tuz buldum. Bir de bunları ayarladım. Kristal tozlar, metal parçaları, çıngı taşları.
Hı? Tamam, o zaman vakit kaybetmeyelim. Bugün deney yapacağız.
Deney mi? Hey! Deney de nedir Cabir?
Şşş, sessiz ol. Çok dikkatli olmalıyız. Kimseye görünme. Sen arkadan girmek zorundasın.
Hı hı. Ay, Cabir burası çok karanlık.
<laughs>
Heh, heh.
Hı?
Hı.
Hadi yardım et.
Heh. Hı. Hı.
Tuz! Hadi Agah, tuzu suyla karıştırmaya başla. Hadi, diğer hazneyi ucuna yerleştir. Çabuk ol, çabuk, çabuk. Madde kaybolmadı. Miktar aynı. Artık maddeleri birbirine karıştırdığımız gibi karışan maddeleri de birbirinden ayırt edebiliriz.
Cabir tüm hayatını fen, meteoroloji, astroloji, felsefe ve müzik alanlarında araştırmalar yaparak geçirdi. Bu alanlardaki birikimlerini o da bir sonraki nesillerine aktardı.
Her şey temelinde gözle görünmeyen küçük bir maddeden oluşuyor. İnsanlar bir gün mutlaka daha küçük parçaları da ayrıştıracaklar ve güneşe bile gidebilecek aletler yapacaklar.